Selamlar tarih meraklıları. Bugün sizleri zamanda geriye, Anadolu'nun kaderinin yeniden yazıldığı bir döneme götürüyoruz. 13. yüzyılın sonlarına doğru Anadolu adeta bir beylikler mozaiğiydi. Siyasi karmaşa, taht kavgaları ve bitmek bilmeyen mücadeleler. İşte bu zorlu coğrafyada tarihin akışını değiştirecek bir gücün doğuşuna tanıklık edecektik. Moğol istilasının ağır gölgesi, bir zamanların kudretli Selçuklu devletini zayıflatmış, Anadolu'da bir güç boşluğu yaratmıştı. Bu boşluk, yeni ve cesur liderlerin ortaya çıkması için de bir fırsattı. Farklı beylikler kendi egemenliklerini kurmak için amansız bir rekabet içindeydi. Her biri Anadolu'nun geleceğinde söz sahibi olmak istiyordu. Ve takvimler 1299'u gösterdiğinde her şey değişmeye başladı. Söğüt ve Domaniç'in o bereketli topraklarında mütevazı bir beylik filizlendi. Kimse bilmiyordu ama bu küçük tohum 6 asır boyunca 3 kıtaya hükmedecek ulu bir çınara, bir cihan imparatorluğuna dönüşecekti. Hazırsanız şimdi 10 dakikalık bu heyecan dolu yolculuğa çıkalım. Osmanlı Devleti'nin küçük bir beylikten yenilmez bir imparatorluğa dönüşümünün destansı hikayesine, yani kuruluş döneminin zorlu ama bir o kadar da şanlı yıllarına birlikte odaklanalım. Her şey adını bu büyük devlete veren bir liderle başladı. Osman Gazi. Babası Ertuğrul Gazi'den devraldığı sancağı gaza ve fetih ruhuyla daha da ileriye taşıdı. Gözünü zayıflamakta olan Bizans'ın sınır kalelerine dikmişti. Stratejik zekası ve cesaretiyle beyliğin sınırlarını adım adım genişletti. Ve tarih 1302. Koyunhisar Savaşı. Bu zafer sıradan bir çatışma değildi. Bu zafer Osmanlı'nın hem Bizans hem de komşu beyliklere ben artık buradayım ve hesaba katılması gereken bir gücüm dediği andı. Osmanlı Beyliği artık tarih sahnesinde resmen yerini almıştı. Osman Gazi'nin vefatının ardından bayrağı devralan oğlu Orhan Gazi, devleti sadece büyütmekle kalmadı, aynı zamanda ona bir kimlik kazandırdı. O, bir fatih olduğu kadar usta bir devlet adamıydı. 1326'da Bursa'yı fethederek burayı başkent yaptı. Bu, beyliğin artık göçebe bir yapıdan yerleşik bir devlete dönüştüğünün en net işaretiydi. Orhan Bey döneminde atılan adımlar devletin geleceğini şekillendirdi. Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu kuruldu. Bu fetihlerin daha planlı ve sürekli hale gelmesini sağladı. Karesyoğulları Beyliği'nin Osmanlı'ya katılmasıyla da devlet ilk kez donanma sahibi oldu ve denizlere açıldı. Ve işte o tarihi an 1353.
Çimpe Kalesi'nin alınması, bu küçük kale aslında dev bir adımın simgesiydi. Osmanlı bu fetihle birlikte Avrupa kıtasına yani Rumeli'ye ilk kalıcı adımını atmış oldu. İmparatorluğun gelecekteki fetihlerinin kapısı aralanmıştı. Orhan Gazi'den sonra tahta geçen 1. Murat, babasından aldığı mirası daha da yüceltti. Devleti tam teşekküllü bir imparatorluk olma yoluna soktu. Stratejik bir hamleyle başkenti Balkan fetihlerinin merkezi olacak Edirne'ye taşıdı. Sultan unvanını kullanan ilk Osmanlı padişahı olarak devletin gücünü ve prestijini perçinledi. 1. Murat'ın en büyük devrimlerinden biri de askeri alanda gerçekleşti. Doğrudan padişaha bağlı, profesyonel ve disiplinli askerlerden oluşan Yeniçeri Ocağı'nı kurdu. Bu ordu Osmanlı'nın yüzyıllar boyunca savaş meydanlarındaki en büyük kozu olacaktı. Devletin merkezi otoritesi bu sayede sarsılmaz bir güce kavuştu ve 1389 1. Kosova Meydan Muharebesi. Balkan milletlerinden oluşan dev bir Haçlı ordusu Osmanlı'yı bu topraklardan atmak için toplanmıştı. Ancak Sultan Murat liderliğindeki Osmanlı ordusu kendisinden kat kat büyük bu orduyu darmadağın etti. Bu zafer Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini kesinleştirdi. Babası savaş meydanında şehit düşünce tahta geçen Yıldırım Bayezid adının hakkını veren bir hükümdardı. Hızı ve cesaretiyle düşmanlarını şaşkına çeviriyordu. 1396'da bir başka büyük Haçlı ordusunu Niğbolu'da hezimete uğrattı. Bu zafer onun Avrupa'daki şöhretini doruğa çıkardı. Ancak doğudan gelen büyük bir tehlike bu parlak dönemi bir anda kabusa çevirecekti. Timur, 1402'de Ankara Savaşı'nda iki büyük Türk hükümdarı karşı karşıya geldi. Osmanlı ordusu ağır bir yenilgi aldı ve daha da kötüsü Sultan Yıldırım Bayezid esir düştü. Devlet bir anda dağılmanın eşiğine gelmişti. Ankara Savaşı'nın ardından gelen ve 11 yıl süren kardeşler arası taht kavgası dönemi yani Fetret Devri devleti yıkımın eşiğine getirdi. Ancak bu karanlık günleri sona erdiren ve dağılan devleti yeniden birleştiren Yıldırım'ın oğlu Çelebi Mehmed oldu. O, bu yüzden Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak anılır. Onun ardından tahta geçen 2. Murat, devleti yeniden toparladı, Balkanlardaki gücünü tazeledi. Ve oğlu geleceğin Fatihi 2. Mehmet'le birlikte kuruluş dönemi artık son büyük hedefine 1453'teki o muhteşem finale hazırdı. Bu destansı yolculuğumuzda bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve tarihin derinliklerinde yeni maceralara atılmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.